Fatoş'a sürpriz yapıyorum. Haberi yok kendinin. Biraz patlıcan, biber kızartacağım. Yoğurt yapacağız. Ben yapacağım yani. Oldukça yağ az kullanıyorum. Şöyle hemen şeyin üstüne çıkardım kağıt havlunun. Çok azdı yağ. Mis gibi koktu. Fatoş markete gitti. Şimdi gelecek de. Ben başlayayım dedim. Fatoş bana kızıyor. Küçücük tava bulmuşsun. Az da yağ mı dedim. Ha?
Küçücük tava.
Fatoş başladı hemen.
Tava minnacık. Bu büyük tavaya koysan hepsi birden sığardı.
Yağ çekti bir değil mi?
Az koyarsan çekiyor. Yağlı olmuş oluyor mu?
Ama bu yoğurtlu olacak.
Ama işin zor, durmadan yağı bitiyor bu sefer de. Çok yağda bitmez.
Ha, ben yoğurt çıkarayım.
Aynen yoğurt.
Sarımsak koymayacağız.
Koyma hadi koyma.
Tamam. Bir tane istersen bak.
Bir tane koy hadi. Öyle. Her şeyi.
Fatoş ışığı da yakalayamadım. Bak senin telefon güzel çekiyordu.
Benim telefon sabit elinde olmazsa çok güzel çekiyor. Tel şehriyemizi bulamadık. Bir sürü tel şehriyemiz var.
Hani Fatoş yok? Dolabı açtım. Kutunun içine baktım şimdi işte indirdim.
Allah Allah.
Ha, tamam çok koyma.
Heh. Bunu ben çorba yapacaktım Nurhan. Bol domates soslu.
Ya ben küçük sevmem çorbayı, minicik.
Çorba kığı domatesli.
Yaparsın zaten yeter.
Domatesi zaten şehriyeyle yapmıyor mu?
Yeter.
Hayır küçük diyorsun ya. Domatesi diyorum.
Ya ne dediğimi biliyor mu ben uykudan uyanmışım.
<laughs> Ama bugün var ya acayip bir bitkinlik var.
Uykudan kalktım, açlıktan ölüyorum, hemen kızartmaya başladım.
Ben ya ne kadar zor gittim markete.
Bir şey düşünmek istemedim o anda, hemen direkt başladım.
Biz de tel şehriye yok, yıldız şehriye ile yapıyoruz.
Fatoş da yaptığıma şaşırmıyor.
Vallahi ya doğru söylüyorsun. Yok yok, dışarıya gidince oranın zorluğunu görünce bir de gel işi yapabilirim gibi geliyor insana.
Sıcak değil mi bir de hava?
Hı, bu da burada sotelensin. Biberimiz acı, onu ayrı tabağa koyacağız. Annem korkuyor. Haklı da. Bunu da şöyle pek neyse biraz sonra alayım. <laughs> Vallahi giyeyim Nurhan, rahat edeyim. Her tarafım çıkıyor. Dar bir bluz buldum, değişik olsun diye.
Kilo almış.
Nurhan'ın bluzu. Nurhan diyor ki arkanı dönme sakın diyor.
Evet, oralar kapat.
Ha şöyle kapatayım. Her şey.
Evet. Aynen.
Ay hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir tanelerim. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Nurhan vallahi icat etti. Akıl etti çünkü ben hiç kendime gelemedim.
Yeşil fasulye.
Otururken uyumuşum.
Aynen, yeşil fasulye var.
Yeşil fasulyemiz var. Taze. Biz hep Adanalılar yeşil fasulye der de. Taze fasulye diyorlar ya genelde. Hani doğru olanı da taze fasulye var.
Biz yeşil diyoruz.
Nurhancığım ne güzel patlıcan almıştım. Dün onu söylememişim. 3 kilosu 10 liraya yerli patlıcan aldım. Ondan da kızartmış. Ben markete kadar gidip geldim. Ay Nurhan marketten ne aldım?
Aa,
Bir şey ekmek almaya gittim eşime. Buğday ekmeği.
ben görmedim.
Tam buğday ekmeği almaya gittim. Bir de pipet aldım.
Evet.
Berk hem onunla içiyor. Bir de kediler pipetle oynamayı çok seviyor. Heh, bakıyorum ona. Yeni görenler, duyanlar neredesiniz canlarım? Şöyle geliverin. 10'lu, 20'li, 30'lu, 40'lı şöyle topluca gelin bir tanelerim. Bekliyorum, yoruluyorum beklemekten. Ama geliyorlar o kadar şeker, o kadar da. Hepinizi seviyorum biliyorsunuz. Ne yapıyoruz biz de? Bulgur pilavı yapıyoruz. Nurhan bulgur pilavı deyince ben şey anladım.
Domatesli mi?
Aynen sebzeli domatesli şöyle.
Yo, onu ayrı yapacağız ama. Onu ayrı bir şekilde yapalım.
Ha, böyle mantıklı geldi kızartmayla bu da.
Evet.
Kızartma olunca garnitür gibi olur kızartmada pilavın yanına. Altın sarısı sanki bulgurda.
O çok güzel bulgur.
Doldurayım mı?
Üç harfli bim'di değil mi?
Üç harfli beğenin bibi.
Evet.
Acayip altın sarısı altın. Ha, şey diyorum kavrulmuş Nurhan. Salise.
Gerçek ne kadar sarı.
Altın sarısı dedim ya.
Her zaman öyle olmuyor ama değil mi?
Bugün pilav yiyeceğiz. Yoğurtlu kızartma yiyeceğiz.
Şu tencereyi de kaldırasım gelmedi arkadan.
Ama benim içim yanıyor. Susuz.
Marmelat yapmışsın.
Marmelat yaptım Allah'ım tadını. Ay canlarım dünkü videom benim telefon eski olduğu için yarıda kesilmiş. Biz annemle daha ne kadar dua ettik. Artık buraya geldik, marmelatın tadına bakıp çekeceğizdik. Telefon kapanmış, yemeğe de gösteremedim.
İyi, o şey sonra hemen şey olmamış ya.
Şeyi dolu, dolu demiş, kapanmış.
Hmm.
İyi ki duamız gözükmüş.
Daha erken kapanabilirdi.
Daha erken kapansa çok üzülürdüm. Duamız daha çok uzundu. Allah'ım duydu zaten. Allah'ım canım Allah'ım kabul etsin.
Bu biberimiz niye o kadar kısık?
Sen, ben kıstıydım panik olmayak diye. Çok yemek yapıyorum ya, panik olacak.
Hani malzeme şimdi suyunu yaptığın zaman bitti.
Evet, bitsin. Dinleniriz. Her gün de zor yemek. Aynı yaptım. 5 dakika yemeklerinden. Ay çok mu koydum kız?
Bak bir bana dedirtmezsen olmuyor. O nasıl bir şey Fatoş ya?
Çok mu koy? Yok be.
Pirinç pilavı mı bu? Ya şaka gibisin ha bazen.
Kız yok kız, vallahi iyi olacak bak.
Yok değil işte, var.
Ama bunu kapatmayacağım videoyu, söyleyeceğim.
Söylerim.
Bakacağım tadına.
Abartı geldi.
Bana da abartı geldi.
Evet.
Doğuracaktı.
Biraz üstüne geçince ama pirinç de öyle değil bak mesela.
Pirinç evet çok alıyor bizim pirinç. Vallahi Nurhan azıcık mazıcık bir sıçrıyor bir sıçrıyor buralara.
Sıçrasın. Sen neler yapmışsın dün anlattın mı?
Anlatamam. Anlatmam mı? Sevgi baktı buralara. Ay tabağa katak mı azıcık Nurhan ya?
Onu videoda anlattın mı?
Üstüne yer. Annem bayıldı bayıldı. Ekmekle yedi annem.
Bence de onu koyalım.
Annem akşam fasulye yemedi. Şey yedi, marmelatı ya, vallahi öyle yaptı.
Tatlı niyetine katalım.
Heh, birazcık katak şöyle beyaz beyaz bir tabağımıza.
Ay biber burnuma kaçıyor. Çok acı.
Allah'ım o kadar güzel oldu. Bak biz her zaman derim değil mi?
Biraz önüne gelmezsen hafif çekil.
Heh. Allah'ım rengi beni benden aldı ya. İnşallah aynısı.
Ama tadı da güzel. Baktım ben, lezzeti çok güzeldi.
Yani tatlı yerine ye tatlı. Heh, şöyle koyayım, yeter mi?
Yeter.
Ay hapşırtıracak bu acı.
Çünkü o
<coughs> Dün var ya.
kahvenin yanında bile bir kaşık alabilirsin.
Evet ya.
Çok güzel.
Ay Nurhan biber acısı her yere gitti. Ay kayısı. Özellikle kayısı ya. Ben reçel yemeyiz. Yer miyiz biz ki?
Yok. Şey de güzel olur.
Reçel yemeyiz. Biz de ailece reçel yok, bir şey yok.
Şeftali de güzel olur.
Bunu dün var ya, o kaseyi çektim, kaseyi de yedik sonra.
Evet. Ama hapşuracağım ben de.
Şu, ay.
Biber fena şey yapıyor.
Ya şöyle göstereyim dedim. Dün var ya biz yedik burada. Allah'ım. Ben zaten o kayısının o kokusu beni hemen aklıma geldi. Bir tabak katıp yiyebilirsiniz. Niye diyeceksiniz? 3 kiloya yakın, biraz ayırmışım, keşke ayırmayaydım. 3 kiloya yakın kayısı, yarım kilodan az bir şey fazla şeker koydum. Yani kaşık kaşık.
İştahın kaçacak ama çok güzel. Keyifli bir şey.
Ay aklıma kurban olayım. Ay o var ya böyle orada araya giderdi. Biraz da mayoştu diş. Ben yedim dişim kamaştı.
Bizde şey yok. Bir de reçel yeme olayımız yok.
Bu reçel değil. Bu meyve şekeri.
Tatlı gibi. Evet, tatlı niyetine.
Vallahi meyve şekeri olmuş. Bir ara damda ne yapmıştım Nurhan? Çok şahane olmuştu. Meyve şekeri yapmıştım gene.
Neyden yaptık?
Vişneden miydi?
Öyle miydi?
Suyunu aldık anneme meyve suyu yaptık.
Evet evet.
Tanelerini de birazcık daha böyle durdurdum.
Güzel bir videoydu.
Kahvelerin yanına falan harika oldu. Hah, pilavım kaynadı, kısıyorum. Hemen yoğurtlarını şey yapayım. Bu var ya ne biliyor musun? Hatay Samandağ biberi.
Çok güzel oluyor.
Alıyorduk, herkes cesaret edemiyor.
Elini hemen çekeceksin.
Elimi hemen çektim.
2 saat karıştırmayacaksın.
Ha, şey, herkes acı seviyormuş koya, tadına bakamıyorlar.
Sonra kendin de pişman oluyorsun.
Düşünebiliyor musun?
Bunu kimse yiyemez ki.
Bana dediler. Bir tadına baktım, Allah kulaklarımdan çıktı.
Kimse yiyemez bunu.
Yazık, seviyoruz diyorlar ama.
Yani çok çok iyi biber yiyen.
Hayır seviyor diyorlar ama şu kadar falan yiyorlar herhalde. Tadına bakamıyor kimse benden başka.
Evet.
Hah, şunu da yapayım.
Bunu ancak yoğurtlu şu anda yenebilir. Bir de pişmiş olarak çok güzel oluyor.
Ama bunu var ya özel korona zamanı bulunmuyor da.
Aynen. Çok önemli bir şey bu. Biraz
Koronaya birebir diye biz elim...
ama kolay olmadı mı?
Çok iyi oldu ya. Ellerine sağlık vallahi.
Ha. Ya şöyle düşündüm. Acaba salata mı yapsam dedim. Salatayı da bugün de çok şey yapmadım.
Yok ya.
Salatalık yok ya. İstemedim yani onu. Damda var ama küçük.
Ana bunu soğumadan döktüm ha.
Bir şey olmaz. Sonra ekleyebilirsin eğer biraz soğumasını istiyorsan.
Şimdi de soğumuştur.
Tamam tamam. Biber de aşırı gerekmiyor.
Bunda mı iyi?
Evet.
Hah, şu da kalsın mı dökeyim mi?
Kalabilir. Yoğurt eğer vereceksen üstüne.
Neyse ya. Bir dökme hastalığı var bende. Her şey bitiversin. Şöyle bakın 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 nanemizin güzelliğine bakın. Kokusunu duymanızı isterim. Hı. Nefis. Şöyle şuraya da yapayım.
Mükemmel değil mi?
Ay kolay yemeğimiz Allah'ımıza bir şükür bugün.
Sanat eseri gibi. Pilav ne oldu?
Pilav da pişmek üzere.
Ekmek de getir anne.
Şöyle aldıklarımı şey yapmamışım.
Ekmeğimiz yok.
Şöyle pipet aldım. 11 miydi neydi?
11,5 gibi.
Allah! <laughs>
Oğlum ya.
Ay uçarak geldi uçarak. Şöyle şey aldım. Tam buğday ekmeği şokta 7 liraymış. Günde bir tane geliyormuş Nurhan, bir tane.
Aa, bu şekil mi?
Dedim aynen. Ben şey aldım.
Sen önceden dilim.
Nurhan şaşıracak.
Aa. Aa.
Raftan saksı 16.900. Çok ucuz geldi.
Ama ben geçen de gördüm, hiç bakmadım ki ne her tür renk vardı.
Bence şey olmuş bu. Ucuz verdiler. Bitmiş ya, iki tane kalmış.
Aa, yakından bakabilir miyiz?
Bir de Ne kadar güzel ve büyük. Görüyor musun? Bak bak.
Kaç litre?
Bak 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 bak. Daha buradan bu kadar var. Çok büyük bizim saksılardan.
Çok hoşmuş ama. Çok dekoratif.
Güzel bir çiçek ekeriz buna. Kıyamadım iki tane almaya kız.
Vallahi iki olsa güzel dururdu.
Vallahi kıyamadım. <laughs> Bir tane aldım.
Çok hoş Fatoş.
Düşürüp de kırmasınlar, yere koyayım bari.
16 hiçbir şey değil yani.
Uzağa gidecektim Migros'a.
Göbeğini düzelt.
Dar bluzu giydim bugün. Ay yandım kız ben.
Ekmek iyiymiş ama. Ekmek ne kadar dedin?
7 lira.
Aa. Tam buğday dedim ona.
Oldu. Aynen tam buğday. Bir de şey vardı, tava ekmeği. Ben dedim ki emin misin bunun tam buğday olduğunu, hani üstüne yazmıyor değil mi?
Hı hı.
Zaten günde bir tane geliyor dedi.
Anne ekmek getir canım. Öyle yiyerek getirme ama.
Döke döke geliyor anne.
Normal ekmek de getir bize. Hiç duymuyor ya.
Yandım yandım.
Hiç mi yardımcı olmaz hiç kimse?
<laughs> Hiç kimse yardımcı. Annem kendi ekmeğini getiriyor zaten.
Tamam hadi olsun otur.
Annem iyi ettin anne, kendi ekmeğini getir vallahi. Bluzu ne içine kattın canım? Güzeldi bir.
Tommy oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Tommy de yattı oraya.
Aşkım benim.
Bu neydi?
Anne dün yedik ya. Yedik, kalite kontrol yap bakayım anne hadi.
Ne?
Kalite kontrol yap.
Şimdi onu yerse başka bir şey yemez.
Dur baksın bakayım.
Ne kadar tatlı kız.
<laughs> Gerçek çok tatlı ama gerçek.
Tommy oğlum.
Abo.
Annem ona başladıysa başka hiçbir şey yemez. Değil mi? Bak kuyruğuna basıyordun ha kedinin.
Kim o acaba? Şöyle yeşil fasulye bir tane kattım.
Bir tane kuyruğuna basıyordun.
Peki, ay kuzum benim, Allah korusun.
Ne?
Pilavımı da getireyim. Nasıl anne reçel? Reçel diyorum neydi?
Felaket.
Marmelat.
Çocuğum dur.
Pilavı da ne kadar çok pişiriyor.
Çok mu?
Geç çoğalıyor mu? Kendi mi çoğalıyor?
Anne çok değil daha iyi. Hani iki kişiye kattık. Nurhan sizinki nerede katayım mı? Soğur mu?
İstersen Yok.
Soğumaz değil mi? Aa, şöyle dursun, ne yapayım?
Dursun alırım ya.
Sıcak sıcak alın.
Aynen.
Ay. Yandım zaten yandım. Vallahi dereceye bakacağım.
Havada bir ışıksızlık da var.
Lamba.
Nurhan'ın şeyini çok çok merak ediyorum.
Ama bak bu yufka götürürdü bu yemek.
Evet ya.
Bak ekmeği şey yapıyor Tommy.
Sonra o ekmek.
Tommy. Bak düşecektim ya. Ablam ışık mışık yok hadi. Ye hadi. Vallahi yok.
Neydi Nurhan 200 verip 200 verip geldin ne dedin ya, ne güldüm ya.
Bulanık bir hava. Evet.
Markete gidiyorum valla 200 gidiyor ya. Sinir oluyorum. 3-4 parça bir şey alıyor. Neyse 200 vermedim.
O saksıya güzel bir çiçek ekmek lazım değil mi?
Oradan yel geliyor ya. Pencereye uçsak.
Anne ne güzel yandık.
Ha.
Annem kız zannediyor ya.
Kış modunda.
Rüzgar esti şu halbuki yanıyoruz. Ay ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Sürpriz yapayım dedim.
İçim yanmış ya, soğuk şeyler istiyor.
Bunu da epeydir yapmadık.
Pilav.
Pilav yeter tatlı.
Senin de eline sağlık.
Ama bir tavuklu pilav canım istedi ha.
Evet. Hiç yapmıyoruz ha. Uzun süredir onu da yapmadık. Annem de gerildi. Ekmek lütfen az tüketir misin anne?
Evet anne, o ekmek sana çok.
Pilav mesela.
O ekmeği bitirme bugün. Akşam çünkü. Vallahi bugün de böyle bir tanelerim. Ay, yoktan çok oldu vallahi. Fasulyemiz var. Daha var da ben bir tane kaptım. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep mutlu kalın. Yuvanızdan kaşık sesi hiç eksik olmasın bir tanelerim. Değil mi anne? Amin. Allah'ım bizleri doyurdun. Bizden açlar da doyur, kurban olduğum Allah'ım. Ah çok nefis. İyi annem şeyi bırakabildim marmelatı.
He, bıraktırdım.
Ben yedim ya, biraz iştahımı kesiverdi ha.
Kesiyor.
Ama var ya hiç bırakamayacaktım onu. Fasulyemiz.
Güzel oldu değil mi? Fasulyenin.
Fasulyenin de altını unutmuşum, kaynıyor.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun canlarım ha. Bulgur da harika bir lezzeti varmış.